Merhaba, herkese selam. Ben Abdülkadir Dante, Maliliyim. Mali'de büyüdüm. Orada eğitim başladım. Sonra Nijer'e gittim. Orada lisans okudum. Lisans bitince Türkiye'ye geldim. Lisans üstü devam etmek için Necmettin'de e, okudum. Orada yüksek lisans mezun oldum. Şimdi doktora yapıyorum Selçuk'ta. E, hayatım boyunca şimdiye kadar sadece eğitim peşindeyim. Yüksek makamlar almak istedim. <laughs> E, yüksek eğitimler de almak istedim. Dolayısıyla biraz gezdim dünyada, farklı yerlerde eğitim almak, farklı dillerde, Arapça, Fransızca, şimdi Türkçe ile eğitim aldım. Dolayısıyla o dilleri biliyorum. Ee, konuşabilecek kadar, yazabilecek kadar biliyorum. Ee, Konya'dayım. Memnunum burada. Hayat güzel. Burada özellikle öğrenciler için, özellikle yabancılar için müsait bir yer. Eğitim dışında, alan dışında ben İslam ilimler peşindeyim, ilahiyat. Özel olarak temel İslam bilimleri. İslam hukuk, İslam hukukunda çalışmalarım var. Hadiste bayağı yoğun çalışmalarım var. Yani uzman olarak hadisçi diyebilirim kendime. Ya da hadisçi uzman olmak düşünüyorum. Bütün bu eğitim ya da özel bölümüm dışında başka faaliyetler ve aktiviteler yapmak düşündüm. Dolayısıyla internette gezerken e, böyle gibi Pergel Fellowship program gördüm. Beğendim. Üzerine araştırmalar yaptım ve katılmak istedim. Çünkü farklı alanda, farklı insanlarla yani her zaman vakti geçirmek güzel.
Üstelik eğitim alanda olsa daha daha güzel oluyor. Dolayısıyla ben programa katılmak istedim. Umarım çok güzel olacak. E, tüm arkadaşları davet ediyorum. İlahiyatçılar, yabancılar özel olarak herkes gelsin, bu programlara katılalım. Yani daha daha Türklerle yakınlaşmak, daha daha Türkler, kültürler, insanlar tanımak ve tanışmak fırsat oluyor. İnşallah umarım güzel olur. Vakti de müsait. İnşallah. Herkese başarılar umut ediyorum.